Yakanı kapat. Niye dolaşıyorsunuz burada aylak aylak?
Ee, ben yazıcıyım komutanım. Hava almak için dışarı çıkıyordum.
İyi. Havanı aldıysan görev yerine. Eğitim kayıtlarını çıkar, ben de geliyorum. Marş marş!
Emredersiniz komutanım.
Peki ya sen?
İstirahatliyim komutanım.
Onu yakandaki karttan görüyorum asker. Madem istirahatlisin git yat.
E, komutanım ben ordu milli takımındaydım. Dizimden sakatlandım ve bu yüzden arada bir yürümem gerekiyor. O yüzden dışarıya çıktım.
Ha yani futbolcuyum, torpil isterim diyorsun. Git dolaş o zaman. Durma burada.
Emredersiniz komutanım.
Ya bak, delik denk düşmüyor. Ya hayret bir şey.
Ben ilkokuldayken öğretmenim elime hep cetvelle vururdu.
Ya ama sen de bazen hak ediyorsun Tosunum, değil mi? Ha?
Öyle mi Vedat'cığım? Bak ben de cimbomlu mu olsam diyordum. Eh, soğudum birden.
Heh, bu da sana kapak olsun.
Bebelere bak lan.
Bütün askerler zayıf. Sen de şişmansın. Savaşta nasıl tutacaksın sen? Senin yüzünden düşmana yenilecek.
Ya yeter ya yeter. Lan oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu ya? Minyatür canavarlar.
Tamam, kulağına bir şey söyleyeceğiz, sonra gideceğiz.
Vallahi deyin.
Vallahi billahi.
Bak vallahi dediniz karışmam ha. Anam! Pişirip yiyin mi lan size ha? Yiyin mi?
Yuh!
Yapar. Çok rahat. Ne de olsa vahşi bir Fenerli, yamyam, aç. Bak bizim gibi medeni bir takım dururken bu yamyamlarla aynı takımı tutuyor olman hiç yakışık almıyor Tosuncuğum.
Yok ya, sen çok biliyorsun ha.
Öyle değil mi? Arıza.
Ne öyle değil mi arıza? Ne öyle değil? Öyle değil. Şuna bak ya, cimbomlar mı medeniymiş? Şuna cimbomlu.
Medeniyiz tabii. Hiç olmasa bizim bir okulumuz var. Mekteb-i Sultani. Biz ustalarımızın rahle-i tedrisatından geçip bugünlere geldik.
Hmm.
Ah! Nuh-i Nebi'den kalmış bir medeniyettir o.
Ne? Hemen çirkefleş, hemen çirkef.
Hadi be orada, hadi be. Sen önce bir oku, medeni kanun bir oku, oku, oku. Şuna bak ya, bize medeniyetsiz diyene bak. Bak, bak.
Ya arkadaşlar bir durun ya, ya bir durun. Ya kavga etmeyin. Ya medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar zaten. Kavga etmeye değmez. Hem ben kararımı vermek üzereyim.
Ne diyorsun Tosun?
Evet arkadaşlar. Ben Fenerli oldum.
İşte aferin be.
Çocuk.
Aferin, aferin.
Derken aklım cimbomda kalıyor.
Fede, fede.
Yani arkadaşlar şu ki benim sağlıklı karar verebilmem için şöyle bol fıstıklı Antep baklavası yemem lazım.
Hmm.
Senin
Gel ye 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 ye. Gel. Aç hadi aç.
Ah. Allah'ım hep beni sevdiğini düşünürdüm. Şimdi nereden çıktı bu sakatlık ya? Alev! Alev!
Yürüyelim günleri kalaydı, ah kalaydı. Fistan gibi etekleri kalaydı.
Cemal, ne biçim karıştırıyorsun harcı? Şöyle düzgün güzel güzel karıştırsana.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldin Kerim Babacı.
Nereden bacın oluyor senin koskoca fizik öğretmeni Kerime Hanım?
Uy, dünya ahiret bacım değil midir yani?
Neyse, tamam tamam tamam. İşine bak sen. Bak, bak. Yine sarsak sarsak karıyorsun harcı.
Çocukların size ihtiyacı var galiba.
Hep böyle. Ben siz hiçbir şey beceremiyorlar.
Komutanım, Cemal de beceremiyor, biz de beceremiyoruz. Bir gösterseniz.
Canım üzülmeyin. Ne demişler? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
E tabi ya. Allah'tan komutanımız burada da ondan öğrenip güzel güzel karabiliriz.
Tamam, anlaşıldı. Ben siz daha fazla yol alamayacaksınız. Efendim izninizle.
Aman efendim.
Şöyle ki.
Buyurun komutanım.
Teşekkür ederim. Önemli olan küreyi doğru tutmak.
Doğru tutmak.
Çimentoyla suyun çözelti haline gelmesini sağlamak.
Çözelti.
Evet. Bunun için ne yapıyoruz? Küreyi destek noktası dediğimiz noktadan kavruyoruz. Hmm. Kavruyoruz. Ondan sonra şunu yapıyoruz. Alıyoruz. Karıştırıyoruz. Alıyoruz. Karıştırıyoruz. Alıyoruz.
Ne oldu Kerim, iyi misin?
Ne oldu komutanım? Bir yeriniz mi tutuldu?
Komutanım? Uy, komutanım ne oldu?
Yok canım. Ne alakası var? Gösterdim işte. Bundan sonrası Cemal'in öğrenme kapasitesiyle ilgili.
Ay senin belin tutuldu.
Ya.
Alayım komutanım.
Yok canım, daha neler. Turp gibiyim. <laughs>
Bırak kendini. Hah, bırak.
Yemin günleri kalaylı, ah kalaylı.
Alev.
Buyurun.
Ben... E,
Evet.
Ben... Birine benzettim de.
Bacağında bir sorun mu var?
E, evet. Maçta oldu. Ordu milli takımında.
Ha, bahsediyorlardı senden. Gerçi dosyan daha hastaneden gelmedi ama. Gerekli egzersizleri yapıyor musun peki?
Evet. Gerçi bazıları çok canımı yakıyor ama yapmaya çalışıyorum.
Geç bakalım, otur şöyle.
Tamam.
Bakalım bacağın nesi varmış. Tek başına zorlama o zaman. Dosyan gelsin birlikte bakarız egzersizlere. Fizik tedavi eğitimi alıyorum ben de. Benim için tecrübe olur.
İşte burası, burası, burası. Peki Alev hemşire yok mu?
Alev hemşire?
Hı hı.
Ha, benden önceki arkadaşı söylüyorsun.
Evet.
İstifa etmiş dediler. Sanırım ailesinin yanına dönmüş.
İstifa mı? Hı.
Bundan sonra sizlerle ben ilgileneceğim. Laf aramızda benim de ilk deneyimim olacak. Biraz korkuyorum. İnşallah Alev hemşireyi aratmam size.
İnşallah.
Hadi hadi tamam hakemlik yok yine yok bak ha. Hadi hadi.
Çok güzel. Bundan iyisi olamaz.
Sizlerle gurur duyuyorum arkadaşlar.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Teşekkürler asker amca. Sağ ol asker amca. Ben de sizinle gurur duyuyorum albay amca. Ben de yıldızı peki veririm amca.
Öğretmenim tebrik ederim. Çok güzel bir işe öncü oldunuz.
Her şey çocuklarımız için.
Komutanım, müsaadenizle çocuklara bir hediyemiz var.
Tabii oğlum.
Baş öğretmenimizin resmi. Gel bakalım güzel kız, beraber asalım resmi. Nereye asacağız?
Oraya.